Herkese iyi akşamlar. Ben Serhat. E, bugünkü konumuz gelecekte oyunlar. Ondan önce e, şeyden söz etmek istiyorum. İstediğim oldu. Mourinho gitti. Darısı Ali Koç'un başına. E, adam çok zengin. Küfür edemiyorum. Adam çok güçlü, bir şey diyemiyorum. Sözde Fenerbahçe bizim. Her neyse. Şimdi konuşmak istediğimiz şey gelecekteki oyunlar. Mesela şu an hepimiz e, iki bin yirmi altıda çıkacak G T A altıyı deli gibi bekliyoruz. Bu oyun bir önceki oyunu iki bin on üçte çıkmıştı sanırım G T A beş. Manyak bir oyundu. İşte Trevor, Trevor mıydı? Trevor. Aynen. Onunla sağa sola atla, onu kes, bunu kes, Michael'la bilmem ne yap falan fistan. Şimdi yeni oyunda çok iyi grafikler, çok iyi bir oynanış. İşte çok iyi, ee, bilmem ne bilmem ne. Ama demek istediğim şey ne G T A altı, ne Last of Us üç, ne R D R üç. Benim demek istediğim şey şu. G T A on, Last of Us yedi, e, veya, e, iki bin yüz altmış beşte çıkacak Resident Evil iki yeniden, yani şu anki de remake de yeni bir remake. Mesela şu an, e, hepiniz R D R iki oynamışsınızdır. Şu an oyun dünyasında R D R ikiden daha böyle gerçekçi hissettiren bir oyun bir düşüneyim. Last of Us biraz onun seviyesinde. Last of Us ikiden bahsediyorum. Onun kadar gerçekçi hissettiren bir oyun yok sanırım. Ee, bir milyonda bir bile olsa R D R ikide bir N P C öldürürken içinizde bir şey olmuştur bazen. Ya ulan adam gündelik hayatını yaşıyordu, vurduk amına koyayım. Hani böyle şey ol, adamın biri bir ne bileyim hayvan yüklenmiştir. Dıgıdık dıgıdık bir yere gidiyordur, tamam mı? Siz de çekersiniz silahı, Arthur'la pat diye sıkarsınız kafasına, kafasına. Ondan sonra kafanızda bir hikaye kurmaya başlarsınız. Ulan bu adam böyle, böyle. Halbuki öyle bir şey yok. Oyun onu kodladı ve onu gösteriyor sana. Şuna gelelim. Diyelim ki iki bin yüz ellilerdeyiz. Artık oyunlar ne gamepad'le, yani ne kontrolcüyle ne klavye mouse'la oynanıyor. Kafanıza işte örnek veriyorum. O zamanki üretilen bir kask bir şey takılıyor. Gene R D R iki oynuyorsunuz. Yani döneminin R D R ikisini düşünün veya G T A dokuzunu, G T A onunu. Yolda yürüyen bir N P C. Yanından geçiyorsunuz. Gene silahınızı çekip onu pat diye vurabilirsiniz. Ama bu ad-, yani şu anki şeyden hiç farklı olarak düşünmeyin. Şu an gene N P C nasıl hissettiriyorsa öyle. Ama N P C'nin tüm hikayesine bir anda ulaşabilirsiniz. Örnek veriyorum. Öldürdünüz o adamı, nerede yaşadığına, çocuğunun kim olduğuna, nerede doğup büyüdüğüne, dedesine kadar gidebiliyorsunuz oyunun içinde. Örnek veriyorum. Yine de bu adamı öldürmek şu anki gibi mi hissettirir? Yani o adamın önceki bir hayatının olduğunu bilmek Şu an bir N P C ile öl-, N P C'yi öldürmekle aynı şey gibi mi hissettirir? Ben sanmıyorum. Biraz farklı hissettireceğini düşünüyorum. Veya örnek veriyorum. Demin bahsettiğim Resident Evil iki Remake'e gelelim. Hani yıl iki bin iki yüz. Resident Evil iki Remake tekrardan çıkmış. İnsanlar kaskını takıyor. Gözünü bir açıyorsun. Raccoon City'desin. <laughs> mister X seni kovalıyor. Veya üç oynuyorsun. Nemesis kovalıyor. Ve hiçbir şey yapamıyorsun ona. Şu an oyundayız. Ne ya? Cipsini yerken Nemesis seni yakalıyor ve ölüp gidiyorsun. Ama o dönemlerde öyle olmayabilir. Yani tamam, gerçekten bir beyin ölümü gerçekleşmeyebilir ama, e, şöyle düşünün. Nemesis'in en azından elinin boğazınızda olduğunu hissedin. Ya da ne bileyim bir zombinin şuranızı koparmaya çalıştığını hissedin. Bunu size hissettirecek oyunları oynadığınızı düşünün şimdi. Ee, onlar hala bir oyun mu? Örnek veriyorum, bir adam işten geldi. Akşam evde iki saat Resident Evil oynadı. iki bin iki yüzlerden, iki bin yüzlerden bahsediyorum. İşte o gece Nemesis, e, mister X veya Nemesis veya bir zombi tarafından öldürüldü. Bir anda böyle irkildi ve oyundan çıktı. E, beyin, beyni hala o adamın gerçek dünyaya döndüğünde evet ben bir oyun oynadım mı diyecek, yoksa az önce ben öldüm mü diyecek. Çünkü beyine ne gösterirsen beyin onu algılıyor. Ben şu an kamerada kendimi görüyorum ve siz beni görüyorsunuz. Beyin bunu algılıyor. Belki başka boyutlarda bambaşka bir şeyiz. Belki şu an başka bir boyutta benim sekiz tane kafam var, iki tane işte burnum var gibi. Beyin de ne görüyorsa onu algılıyor. Yani beyin aslında biz öldük deme diyebilir mi? Bu adam ofiste çalışırken bir anda lan beyin, lan biz öldük ne oluyor? Bir anda deyip bir şoka sokabilir mi bu insanı? Böyle bir şey olursa e, suçlu olan oyunların yapımcıları mıdır, oynayanlar mıdır? Veya böyle bir şey olabilir mi? Örnek veriyorum, e, G T A on çıktı diyelim. Artık kendi karakterinizi yaratıyorsunuz. Ve oyunun içinde bir kadına aşık oldunuz. Bir kadın N P C'ye veya bir erkek N P C'ye. Bir kadınsınız, bir erkek N P C'ye aşık oldunuz. Bunu dışarıdaki hayata nasıl açık, dışarıdaki hayatınıza nasıl açıklarsınız? Veya açıklamak zorunda mısınız? Örnek veriyorum. iki bin yüz yirmi beşte yaşayan bir kadın e, babasına gidip baba ben işte G T A on bir oynuyordum ve e, Michael Anderson adında bir adama aşık oldum dese nasıl tepkiyle karşılaşır? Yani şu anda da mesela örnek veriyorum. X bir kişi X bir oyun karakterine aşığım dediğinde veya çok seviyorum dediğinde gülüp geçiyoruz yani. Bunlar çünkü Fiziksel olarak en azından e, belli bir yere kadar, yani fiziksel olarak temas edemeyeceğimiz ama zihinsel olarak da belli bir yere kadar müdahale ediyor. Mesela Resident Evil üç Remake'deki Jill çok güzel bir kadın ama Jill'ı sadece kontrol edebilirsin. Jill'la bir diyalog kuramazsın. Jill sana bir şey söyleyemez. Ama şöyle diyeyim, Jill'ın e, şu anki ChatGPT zekasında bir şey olduğunu düşünün. Sorduğunuz her şeye cevap verdiğini, e, yaptığı her şeyi, yaptığınız her şeye bir tepki verdiğini düşünün. O zaman da hala bir oyun mu oynuyor olacaksınız? Örnek veriyorum, bir adam e, bir oyunda bir e, kadınla cinsel olarak beraber olduğunda e, gerçek hayattaki eşini aldatmış mı olacak? E, eğer olmayacak derseniz farklı bir e, yere gidiyoruz. Olacak derseniz bu sefer bambaşka bir yere gidiyoruz. Yani bilmiyorum, çok garip konular. Oyunlar bakalım ne kadar gelişecek. Daha konuşuruz. G T A hakkında konuşuruz. İsmail Kartal hakkında konuşuruz. Ballon d'Or hakkında konuşuruz. Kafamızda var bir şeyler, konuşacağız. Ee, kamera açısı biraz daha böyle düzeldi sanki. Biraz daha ışık mışık daha iyi geliyor. Bugün Berkant diye bir arkadaşım, kardeşim, artık abim neyse bilmiyorum, benden büyük mü küçük mü, ilk defa yorum yaptı. Çok teşekkür ederim ona. Ee, hep, hepinize teşekkür ederim. Ee, ne için teşekkür ettiğimi de bilmiyorum. Ama olsun, iyi geliyor bana videoları çekmek. Ha şey de yapabilirim. Şu an mesela yarın direkt gidip pat diye yepyeni bir kamera alıp yepyeni bir mikrofon alıp videolara öyle devam edebilirim. Ee, bu beni maddi olarak öldürmez. Ama ben biraz daha böyle nostaljik iki bin on iki bin on beş arası YouTube kafasını yaşatmak istiyorum izleyenlere. En azından bu dönemde hani gelişimimi izleyenler görsün istiyorum. Ee, umarım her şey istediğim gibi olur. Ee, yarın veya diğer gün futbolla alakalı bir video yapmayı düşünüyorum. Ee, sizin de kafanızda bir video fikri varsa belirtin. Ee, bakalım. Belki daha sonra da biraz edebiyata, felsefeye gireriz. Ne bileyim, şiir okuruz. Yaparız bir şeyler. Zamanımız bol, buradayız. Allah ölüm vermezse hepimiz buradayız. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.